Senin ben alacağın ejderi sikeyim. Bari havalı bir şey alsaydın. Aptal orospu. Abi ya ben buna vuramıyorum. Bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Amına kodumun çocuğu. Oğlum bunun hilesi falan yok mu lan? Yapalım abi. Ben bu kapışmak istemiyorum ben bunu birinci formuyla abi. Yeter lan. You picked the wrong house fool.
You picked the wrong house, fool! Hey, hey!
Hey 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 hey.
Big Smoke, it's me, Carl.
Big Smoke, chill chill.
Chill, chill.
It's me, Carl.
CJ.
CJ. Oh, my
Oo kardeşim.
<laughs>
dog, what's up?
Nasılsın, iyi misin?
Oh my goodness.
Hey, baby, you okay, man?
<laughs>
Nah, man.
Oo, CJ kardeşim
It's my mom.
Ay.
gelmiş. <laughs> Götünü patlattı ejderin. Ya bu ne ya? Ya ilk formuyla oynamayalım abi. Biz de modlayacağız. Bana ne? Biz de modluyoruz. Destekleyin beni. Destek istiyorum. Destek. Destek. Yeter. Olamına.
Amına koydum onu.
Aa, yanıyor. Yanıyor. <laughs> Yanıyor.
<laughs>
Ne yaptın sen ya yav?
Amına koydum onu. <laughs> Al dede, asayı götüne sokarsın.
Koş. <laughs> Koş Forest. Base'te geldim hala koş koş. Aa ne oldu? İki kere mi vurdu ateş sana? O ateşin bir kere vurması gerekiyordu amına koyayım. Sen onun içindeyken bile bir kere vurdu ateş sana. Başlat başlat. Cigerim. Cigerim.
Ananı avradını.
Ulan öldüm lan amına koyayım ya. Ölmedin mi lan?
<laughs> Yok.
Şimdi öldün işte amına koyayım.
Oğlum ya.
Videoda mıydın?
Videodaydım.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım sen ya?
Oğlum birden ne bileyim.
Neredesin? Görüyor musun beni?
O siktir. Aşağıdayım. Sen neredesin?
Bak taş atacağım, taşa bak. Taş attım.
Görüyorum seni de görüyorum, taşı da görüyorum amına.
Ateş var elinde.
Ben nasıl yukarı çıkacağım?
<laughs> Bundan sonra size video yok. Size her şey müstahak, müstahak, müstahak.
<laughs> Mr.
Bundan sonra cuma videosu. Cuma namazı. İşte sen beni tanırsın. Bak bunu yiyeceğim işte. Bak yedim. Hep geç atlıyorum abi.
Eğlen kafanı. Yağlı. Yağlı ejder.
Köle. Kaç yağlı ejder göreceğiz şimdi, yağlı ejder, kızarmış ejder.
Ah, kızarmış sahne. Kızarmış giriş oldu.
Sannes yağlı.
Of kurumuş neymiş şimdi.
Ya. Onu yapma işte. O yasaklı teknik kardeşim. Onu biz oynamıyoruz.
Aha. Yapıştır.
Gözünün ferini, ışığını sikerim.
Yapıştır gözüne, yapıştır.
Yapışmıyor.
Oha!
Ne oluyor lan?
Aynen. <laughs>
Oh! <laughs> Oldu şimdi ne yapayım şu an? Hacı boynu o hikayesi yok.
Lan ne oluyor bana?
Gel buraya Ömer. Sakın baga girdin değil mi?
Oğlum benimki olmayan ejderhayı dövüyordu ama. Geldim geldim. Yettim yettim.
Bir tane vurup bırakıyorum onu. Ömer sana geliyor. Pot bas abi. Bir tane daha bas.
Bir tane daha basarsan potum bitiyor ama.
O zaman bas. Bir tane daha bassaydın öyle olmazmış. <laughs>
<laughs> Bunu yapsaydım böyle olmaz.
Aynen.
Ya bari ilk versiyonunu yendiğimizde direkt bitse ya.
Çok diyordum sana ilk versiyonu gitsin falan desen.
Hani böyle.
Diyebilsek.
Skip ilk versiyon.
Aynen. Neyse güzel dövdük ama ilk versiyonu az önce.
Minecraft 1.5.2 versiyon.
Abi vuracağım mı anlamıyorum ki vallahi.
Kaç? Siktir git. Lan nasıl bana vurdu o?
Bot bas bot. Hepsini cam potu yap ya sen potlarını. Kaç. Oğlum o hep sana vuruyor ya.
Ya ama
Ya neyimiz ki yaptığın hareketi göremiyorum. Ayıp yaptığın hareket ya. Böyle savaş mı olur?
oğlum ilk versiyondan gitti lan potlarım. Bir potum kaldı ama.
Abi ama dur yerinde ya. Allah Allah bu ne?
Aha bayıldı.
Yapıştır. Peki aynı anda yapacaktık ama olmadı. Ha, bunun sefer gözü gözüktü. Yapıştır koş kafasına bir tane.
Yılmaz abi. Yılmaz abi. Geç geç.
Babayını amına koyayım. Lan oğlum be lan.
Ateşçi ateşçi diye milleti ne hale getirdiniz lan.
Oğlum be lan. Kandırdınız lan. Bok bitti.
Perişan ettiniz lan milleti ateşçi ateşçi diye.
Ömer fazla zorlama abi. Yakından vuracaksan da bir tane vur kaç.
Hadi bakayım abi. Yılmaz abi.
Bak o öyle işte öyle yavaş. O son vuruşu.
Obaley.
Bazen atıyor o üçüncü vuruşu. Bazen atmıyor. Allak bullak yapıyor kafayı.
Bak salak gibi iki vuruş atıyorum ha. Ömer sana geliyor abi. Pot içeceğim hiç affet olma.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Çok değişik bir hareket yaptım. Git be.
Da bozuldu oğlum. Bekle çekiyorum dikkat üstüne. Tamam geldi. Ömer ateşine sokayım kardeş.
<laughs> Allah Allah.
Takla. Of. Adam öyle bir hızlı hareket yapıyor ki. Kilitinden çıkıyor amına koyayım.
He.
Yere vuracak. Vuracak şimdi dikkat et. Adam ne zaman vursa ben de atakla atıyorum sana baksa bile. Takla at abi. Ben biraz hemen atmıyorum o hareketi yaptıktan sonra. Sakın ölme. Potun yok mu?
Yok kanka bitti. Canıma bakalım.
Ateş et o zaman hemen.
O da yok. Perişan durumdayım şu an.
Hiç mana potun.
Yok o da yok.
Ama kardeşim onu atma ama ya. Bak bak.
Senin de mi yok lan?
Benim var abi. Var da adam aralıksız vuruyor bana. Ben bir şey yapamıyorum ki. Oğlum bu ne, böyle bir hareket mi var?
Vur kanka. Öldü.
Ya orospu çocuğun yaptığı harekete bak lan.
Hadi bakayım.
İlk defa gördüm ha böyle bir harekette ben bunu.
Hadi bakayım Ezvin GG.
S, G, G, O, U, P, D, O, P, D, M, M, İ ölmemen güzel oldu bak.
Öldü.
Bana bir heyecanımı azalttı. Bir çıt ama neyse.
You serious?
Yarrakımı yersin senin ben bak. Girsin götüne bir yumruk bak. Nice.